Merhabalar, kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Karlı bir günden hepinize günaydın. Evet, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sabaha karla yağmasıyla kal uyandık. Ve bize de bereket geldi elhamdülillah. İnşallah tutar böyle birkaç gün. En azından e, mikroplarımız da kırılır. Tam daha yeni e, yani böyle bir on beş yirmi dakika falan oluyor başlayalı. Ben de sizlere çekeyim istedim. Bütün arkadaşlar e, her, her ildeki yağan kar yağan illerdeki arkadaşlar atıyorlardı. Biz de merakla bekliyorduk kar ne zaman bize de gelecek diye. Elhamdülillah bize de geldi. Tam e, tutar mı bilmiyoruz ama böyle ben de sizinle paylaşmak istedim ve videomu buradan da başlatmak istedim. Bugün günlerden pazartesi, iyi haftalar diliyorum hepinize arkadaşlar. Şimdi ben kahvaltı e, hazırlıklarına geçeyim içeri. E, buradan da videomu şu anda kapatayım. Sonra görüşürüz inşallah. Benim kahvaltımızı hazırladım arkadaşlar. Bilgisayarın başına geldim. Şöyle bakın, elhamdülillah yaptığımız ekmek şöyle yumuşak. Şöyle bakın, çıtırlığı üstünde. Fazla bir şey yapmadım arkadaşlar. Sadece sucuklu yumurta yaptım. Bu da pekmez. Peynirim var. Tereyağım var. Bu da yazdan yaptığım e, kapya biber yağlı turşum, yağlı biber turşusu. Burada da olmazsa olmazım çayım. Şimdi bana afiyet olsun. Sofranın başında olan arkadaşlarımıza da afiyet şifa olsun inşallah. Sonradan görüşürüz arkadaşlar. Şimdi mutfağımı falan toparladım. Birazdan anneme geçeceğim. Yine annem söyledim. Neyse. Ee, kar yağıyor bir taraftan. Ee, bu, bu yıl ilk defa kara basacağım. Bakayım nasıl bir duyguymuş. Ben aslında normalde kardan korkarım gezmeye. Ama deneyeceğim. Hadi hep beraber çıkalım. Evet arkadaşlar, şimdi çıktık. Şimdi size karları göstereceğim. Bu yıl ilk defa yağıyor.
Şöyle geçeyim oturayım. Abo, bayağı da güzel esiyor. Ay. Allah. Kuzen. Bak. Zeynep kardeşim bak. Şimdi anneme geldim. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar.
Ertesi günden merhabalar arkadaşlar. Dün videomu tamamlayamadım. Annemlere gelmiştim. Yine annemlerin oradayım ama bugün geldim. Biraz önce şimdi geldim. Kar, dün kar vardı. Bugün bakın sadece şurada bahçenin dibinde birazcık bir şey kaldı. Şöyle göstereyim size. Fazla tutmadı kar yani. Bir tozak oldu. O kadar. Şimdi geldim. Kardeşlerimle çarşıya ineceğiz. Birkaç eksiğim var, onları alacağım. Buradan da bu videomu devam ettirmiş olayım dedim. Sonra görüşürüz inşallah. Şimdi arkadaşlar uygun A V M'ye geldik. Şöyle. Şöyle sunumluklar falan var. Şöyle tahta şeyler var. Şu şekilde var. Fiyatlar da güzel arkadaşlar. Uygun A V M olan arkadaşlar burayı bilirsiniz mağazalarını. Şöyle mumluklar var. Şu şekilde. Şöyle kahvaltılık setler var. Şöyle, şöyle limon çiçeği var.
Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben bir iki saat oluyor eve geleli. Elime anca telefonu aldım. Ee, ne aldıklarımı da size paylaşayım istedim. Şöyle e, boru tarçın çok kullanıyoruz arkadaşlar. Bundan aldım. Boru tarçın aldım. Şöyle e, şey sünger ne deniliyor buna, bulaşık deterjanlık mı? Buraya deterjan konuyor. Buraya sünger konuluyor. Bundan vardı benim ama e, şu kısmı git kötü olduğu için kırıldı o. Bulamadım da. Şimdi böyle bir şey aldım. Uygun A V M'den bunu aldım. Gelirken de yüz bire şey BİM'e uğradık. <clears throat> Şöyle suyu bisküvi aldım. Şöyle topik, e, topiça, e, topi tanem aldım. üç paket aldım bunlardan da. E, kahve yanına koymak için arkadaşlar. Aldığım şeyler bunlar. İp alacaktım. İpleri e, yaptığım bazı birkaç tane yarım işim var. Yarım iplerimi bulamadım. Onlar öyle kaldı. Şimdi bunları yerleştireyim. Şimdi yemeğimizi falan yedik arkadaşlar. Mutfağımı böyle toparladım. Aldığımı da şöyle koy. Bakın şu şekilde yaptım. Böyle toparladım. Şimdi biraz dinlenmeye geçeyim arkadaşlar. Ee, burada da videomu kapatayım. İnşallah beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma ücretsiz abone olmayı, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.